Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, son günlerde hakkındaki soruşturma iddialarıyla ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Yavaş, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın belediye etkinliklerine dair yürüttüğü soruşturma kapsamında izin talep ettiği iddialarına karşılık olarak, "Başsavcılığın soruşturma için izin almasına gerek yok, biz gönüllü olarak ifade vermeye hazırız" diyerek gündeme damgasını vurdu. Bu sözler hem siyasi çevrelerde hem de kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Mansur Yavaş bu açıklamasıyla bir yandan sürecin uzamasına karşı olduklarını, diğer yandan da belediye yönetiminin şeffaf olduğunu vurguladı. Yavaş'ın mesajı netti. Gizlenecek bir şey yoktu. Ankara halkının parasının nerelere harcandığı, hangi etkinliklerin nasıl düzenlendiği ortadaydı. Kendisini yargı sürecinden kaçırmakla suçlayan çevrelere karşı açık bir tavır koydu. "Çağırırlarsa gider, her şeyi anlatırız" diyerek hem hukuka hem de kamuoyuna güvenini gösterdi. Bu açıklamanın perde arkasında ise Türkiye'deki kamu görevlileriyle ilgili soruşturma prosedürleri yatıyor. Normal şartlarda belediye başkanları gibi kamu görevlileri hakkında doğrudan soruşturma açılabilmesi için ilgili makamlardan izin alınması gerekiyor. Ancak Mansur Yavaş bu sürecin bir bürokratik engel gibi kullanılmasına karşı çıkıyor. Çünkü ona göre bu tür izin mekanizmaları süreci yavaşlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda kamuoyunda gereksiz bir şüphe atmosferi yaratıyor. Oysa kendisi ve yönetimi hesap vermekten çekinmiyor. Yavaş'ın bu açıklaması siyasi anlamda da güçlü bir mesaj niteliğinde. Uzun süredir dürüst, hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla anılan Yavaş, bu çıkışıyla hem kendisine hem de belediyesine yöneltilen olası iddiaların önünü kesmek istedi. Aynı zamanda "yargıdan korkmuyorum" diyerek halk nezdindeki güven algısını pekiştirdi. Özellikle seçim dönemlerinde sıkça gündeme gelen soruşturmaların manipülasyon amaçlı kullanılabileceğini ima eden bu açıklama, onu destekleyen kesim tarafından büyük bir takdirle karşılandı. Mansur Yavaş'ın bu tavrı, Türk siyasetinde sık rastlanan bir savunma biçiminin ötesine geçti. Genellikle benzer durumlarda siyasetçiler hukuki süreci bahane edip sessiz kalmayı tercih ederken Yavaş tam tersini yaptı. "İfade vermeye hazırım" diyerek hem hukuka meydan okumadan hem de siyasete gölge düşürmeden güçlü bir duruş sergiledi. Bu tavır onun kişisel kararlılığı kadar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yürütülen çalışmaların arkasında durma iradesini de gösteriyor.
Kısacası Mansur Yavaş'ın açıklaması sadece bir hukuki meseleye değil, aynı zamanda siyasette dürüstlük ve şeffaflık tartışmasına da işaret ediyor. İzin beklemiyoruz, çağrılırsa gideriz sözleri hem halkın güvenine hem de hesap verebilir yönetim anlayışına vurgu yapan bir manifesto gibi yankı buldu.